Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dondurucudan hiç eksik etmediğim tuzlu kurabiye tarifimle geldim. Gerçekten mükemmel oluyor. Tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 250 gram tereyağı, 1 yemek kaşığı elma sirkesi, eğer mahlep kullanmayacaksanız 2 yemek kaşığı elma sirkesi kullanabilirsiniz. 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı toz şeker, şekerini eksiltmeyin, kıvamı için tam oluyor. 1 adet yumurta akı ekleyip güzelce karıştırıyorum. Spatula içerisinde olduğu için spatula ile biraz ezdikten sonra yoğurmaya başlayacağım. Direkt elinizle yoğurmaya başlayabilirsiniz. Malzemeleri şöyle bir karıştırdıktan sonra 1 tatlı kaşığı kadar tuzumu ekledim. Karıştırıyorum. Daha sonra 1-2 bardak kadar un ekliyorum. Unun üzerine 1 yemek kaşığı mahlep, 1 paket kabartma tozunu ekleyip hamurumu yavaş yavaş yoğurmaya başladım. Ununu azar azar dikkatli bir şekilde eklemeye özen gösterin. Toplamda 5,5 bardak kadar un kullandım. Unun markasına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen çok fazla un kullanarak hamurunuzu sertleştirmeyin. Hamurumu yoğurdum. Masada şöyle bir toparladıktan sonra şekil verme aşamasına geçiyorum. Hamurumdan küçük parçalar kopartıp elimle bu şekilde yuvarlıyorum. Videonun başındayken kamerayı açmayı unutmuşum. Hemen buradan devam ediyorum. Hamurumdan parçalar kopartıp elimle yuvarladıktan sonra hemen bu şekilde kurabiyelerimi hazırlıyorum. Hemen sizlere yakından göstermeye çalışacağım.
Videomu tam da buraya kadar izlediyseniz her zaman olduğu gibi sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Kurabiyeleri şekil verdikten sonra suyla karıştırdığım pekmeze batırıyorum. Daha sonra da kavrulmuş susama batırıyorum. Hemen birkaç tane daha yakından göstereyim. Hızlı bir şekilde diğerini göstermeye başlayacağım. Bu şekilde hazırladığınız zaman gerçekten çok güzel oluyor ama isterseniz çatal kurabiye şeklinde de hazırlayabilirsiniz. Kurabiyelerimi hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik fırında altı üstü hafif pembeleşinceye kadar kızartacağım. Hemen hızlı bir şekilde diğer tepsimi hazırlıyorum. Bu tepsi için sadece yuvarlayıp tepsiye alıyorum. Daha sonra yumurta sarısı süreceğim. Çatalla ezeceğim ama çatalla ezmenizi önermiyorum. Yumurta sarısı sürmeden önce elinizle hafif bastırabilirsiniz. Çatal üzerine yapışıyor. Çok zor çıkıyor. Kurabiyenin şekli de hafif bozuluyor gibi oluyor. O yüzden bence hiç ellemeyin. Bu şekilde de pişirebilirsiniz. Ben yaptım, siz yapmayın, benden söylemesi. Hemen kurabiyelerimi hazırladım. Hızlı bir şekilde yumurta sarısı sürüyorum. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz.
Yumurta sarısını sürdüm. Çörek otu ve susam karışımından serpiyorum. Kurabiyelerimi önceden ısıtılmış olan 180 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirdim. Benim kurabiyelerim 25 dakikada pişti. Fırından fırına değişiklik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirin. Yuvarlak olan kurabiyelerimi fırına sürdüm. Diğer kurabiyelerimi fırından aldım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde piştiler. Ara ara kameranın renginden dolayı biraz daha kırmızı görünüyor. Hemen sizlere yakından göstereyim. Gerçekten inanılmaz lezzetli kıyır kıyır bir kurabiye. Mutlaka ama mutlaka tarifi deneyin. Bu tarifi çatal kurabiye şeklinde de paylaşmıştım. İsterseniz o tarifime de göz atabilirsiniz. Hemen sizlere şu şekilde yakından göstereyim. Kameranın renginden dolayı biraz daha değişik görünüyor. Orijinal rengi budur arkadaşlar. Diğer kurabiyelerim de fırından çıktı. Gerçekten onlar da mükemmel oldular. Tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Sizler kurabiyenin güzelliğini izlerken bu arada ben de sizlere veda edeyim. Bir videonun bir tarifin daha sonuna geldim. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz bu videodan sonra kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.